Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. İlk Evim projesinde sizlere bu ikinci çekimim. İlk başta çektiğimde daha temeller atılıyordu. Şöyle bakalım neler olmuş. Evet, duvarlarda alçılar yapılmış. Muhtemelen burası salon. Salonlar diğer TOKİ'lere göre biraz daha küçük gibi iki artı birde. Tam da emin değilim. Şöyle bir gezelim. Kalorifer hatları döşenmiş. Burası mutfak. Mutfak uzunlamasına kısa ancak geniş yapılmış bir sefer. Şu şekilde. Balkonu ön cepheye bakan yer şu şekilde. Güzel, burası zemin kat olan yer. Şöyle gidiyoruz. Giriş diğer TOKİ'lerden daha geniş. Koridor ise bu şekilde. Hemen girişimizde sağımızda tuvalet yapılmış. Hemen tuvaletin karşısında küçük bir oda var. Şu şekilde. Evet, ilerliyoruz. İlerlediğimiz zaman sağımızda banyo var. Yine burada banyo dar, uzun, güzel kullanışlı. Hemen yanında çamaşır makinesi ve depo olarak kullanacağınız bir alan var ve bir tane daha oda var. Burada da odalar geniş. Yani salondan alınmış odalara verilmiş gibi daha geniş duruyor. Bunlar iki artı birler. Bakalım üç artı bir var mı? İzleyip göreceğiz inşallah. Evet arkadaşlar. Bu şekilde şu ana kadar girdiğim binalar iki artı bir olarak gördüm. Tahminim burada yedi tane blok var. Hepsine girmedim. iki tanesine girdim şu an inşaat alanı olduğu için. Bunların ikisi de iki artı bir çıktı. Sizlerden ricam kanalıma beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Bundan sonra her on günde veya on beş günde elimden geldiği kadar sizlere tanıtmaya çalışacağım. Burası bu arada Yıldızeli'nin TOKİ'leri, İlk Evim projesi. Sivas'a bağlı Yıldızeli ilçesi. Şu şekilde göstereyim Yıldızeli'mizi.
Buradan da Yıldızeli ve Sivas'ı yöneten büyüklerimize sesleniyorum. Özellikle bizim memurlarımız hep Sivas'ta ikamet ediyorlar. Yıldızeli'miz bu yüzden büyümüyor. Eskiden ev problemimiz vardı. Ama bu son yıllarda TOKİ'nin yaptığı evlerle ev problemleri ortadan kalktı. Sizlerden ricam artık memurlar bulundukları yerlerde ikamet ederlerse Yıldızeli esnafı içinde, halk içinde çok güzel olur. Esnafımızın da yüzü güler. Çünkü doksanlarda on altı on yedi bin nüfus olan ilçemiz şu an yedi bin dört yüz yedi bin beş yüzde. Umarım bundan sonra bizim ilçemizde gelişmeye başlar. Sizlere kolay gelsin. Lütfen takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Şurada bir daire daha var. Onu da göstereyim. Her katta dört daire var. Gördüğünüz gibi hemen girişimizin solunda mutfak. Onun yanında salon. Hemen sağımızda tuvalet. Onun karşısında küçük bir oda var. Şöyle gidiyorum. Onun yanında bir tane daha oda var. Ve karşımızda çamaşır makinesi koyma alanı ve banyosu. Arkadaşlar, ben kendim TOKİ'de kalıyorum. Geçen sene taşındım. Gerçekten de Allah razı olsun. Ev alma şansımız hiçbir şekilde yokken ev sahibi olduk. Yani kira öder gibi kiraya ne zam geliyorsa ona da aynı şekilde zam geliyor. İlk başta zormuş gibi geliyor ama nasıl olsa kirada da kalsak aynı zamı veriyor ev sahipleri. Bu şekilde evimiz olduğu için Allah devletimize zeval vermesin diyorum. Sizleri sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın. Evet sevgili takipçilerim, burası da başka bir daire daha. Girişten sonra hemen sağımızda yine kalorifer petekleri giriş hatları çekilmiş. Şöyle hemen karşımızda mutfak, onun solunda salon var. Salon bu şekilde. Elektrik tesisatı döşenmiş. Burada pencereler takılmamış. Ancak bu kadar kısa zamanda gerçekten de güzel bir çalışma olmuş. Şöyle göstereyim. Isı yalıtım on santim.
Genişliğinde. Şöyle gidiyoruz. Salondan çıkıyoruz. Hemen salonun yanında mutfağımız. Pencereleri buraya gelmiş hazır. Şurada balkon var. Şöyle karşıda çalışma devam ediyor. Çatılar yapılmış. Şu ana kadar girdiklerimin hepsi iki artı bir. Tabii kurallarda daha kime ne olduğu belli olmadı. Kurallar çekilmedi. Şöyle hemen yanında küçük bir oda. Yine karşısında tuvalet var. Şöyle devam ediyoruz. Tuvaletin yanında banyosu var. Banyo bu şekilde. Şu taraf duşakabin tarafı. Bu taraf ise lavabosu. Şurada hemen klozet yeri var ve yanında hemen çamaşır makinesi koymak için küçük bir yer var. Ve yanında bir oda daha var. Evet arkadaşlar, öğrendiğim kadarıyla buradakilerin hepsi iki artı bir olarak yapılmış bildiğim kadarıyla. Şu şekilde dışarıda çalışmalar devam ediyor. Çok hızlı bir çalışma oldu. İnşallah bu şekilde devam eder. üç artı birlerde diğer tarafta yapılacakmış. Şu an orada hemen hemen iyi bir şekilde ilerliyor. Sizlere kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.